Saygıdeğer Çınarcıklar, sevgili öğrenciler, değerli basın mensupları, saygıdeğer mesai arkadaşlarım. Bugün Büyük Önder Atatürk'ün çağdaşlaşma savaşını başlattığı gündür. Bugün Cumhuriyetin ilan edildiği, egemenliğin kaynağının millete ait olduğunu ifade eden devlet sisteminin kabul edildiği gündür. Bu anlamlı günde Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere İstiklal Savaşı kahramanlarımızı ve aziz şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyoruz. Cumhuriyetin değerleri neticesinde bu ülkede yaşayan herkes hürdür. Birinci sınıf vatandaştır. Temel hak ve özgürlükler kanunlarla çerçevesi çizilen bir sistem içerisinde özgürce kullanılabilmektedir. Herkes aynı geçmişi ve ortak bir geleceğe paylaşmaktadır. Herkes tasada, kederde ve sevinçte ortaktır. Devlet halkın devletidir. Üstün irade ve her türlü yönetim yetkisinin kaynağı millet iradesidir. Büyük Atatürk'ün ortaya koyduğu egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesi devletin ve rejimin temelini oluşturmuştur. Bütün bunların teminatı Cumhuriyettir. Cumhuriyeti ayakta tutan yegane kuvvet milletin kendisidir. Türk milleti Cumhuriyeti benimsemiş ve bütün değerlerine sımsıkı sarılmıştır. Cumhuriyetimizin temel hedefi görevlerini yerine getiren, haklarını kullanabilen, özgüveni gelişmiş, üretken bireyleri topluma kazandırmak olmuştur. Değişen dünya dengeleri bakımından ülkemizin önemi hiçbir zaman azalmamış olup aksine daha da artmıştır. Çünkü ülkemiz bölgenin değeri giderek artan en büyük su kaynaklarını elinde bulundurmakta ve dünyanın çok önemli bir enerji kavşağında yer almaktadır. Ayrıca ülkemiz dünyanın en deneyimli ve güçlü silahlı kuvvetlerinden birine sahiptir. Yakın gelecekte Avrupa'nın en kalabalık nüfusu barındıracağı bilinen dostları nezdinde güven, hasımlarında tedirginlik yaratan, gerekli şartları yerine getirmesi durumunda 21. yüzyılın baş aktörlerinden biri olma iddiasını taşımayı hak eden Cumhuriyetimizin yurttaşıyız. Türk insanı bugünlere nasıl geldiğini unutmayacak ve şanlı geçmişini koruyarak aydınlık geleceğe sımsıkı sarılmaya devam edecektir. Türkiye Cumhuriyeti önünde uzanan aydınlık yolda emin adımlarla ilerlemeye devam edecek, benimsediği evrensel ilkeleri muhafaza ederek uygar dünyanın onurlu bir üyesi olmak için verdiği kararlı mücadeleyi sürdürecektir. Aydınlık geleceğimizi görmenin huzuru içerisinde herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Atatürk, aziz şehitlerimiz ve gazilerimizin manevi huzurlarında saygı ile eğilirken hepinize sevgilerimi ve en iyi dileklerimi sunuyorum.